Herkese selam dostlar canlar. Yeni videoya hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün size şamanımızla karşılıyoruz arkadaşlar. Gayet güzel bir video olduğunu düşünmekteyim. Ufak tefek içeriklerimiz oldu, ufak tefek ticaretlerimiz oldu. Birazcık farm yaptık, birazcık başka şeyler denedik. Çok fazla spoiler'e gerek yok. Buraya kadar geldiyseniz, beni izlemeyi seviyorsanız, içeriklerimi seviyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Şimdiden iyi seyirler diyelim. Haydi geçelim videoya. Evet, geldik şöyle beyler. Hemen gördüğünüz gibi bir kolay maymun zindan bitkimizi aldık. E, bu arada şöyle göstereyim sizlere de. Burada güzel güzel ejderha darbelerimizi aldık. Artık onu da G yapacağız arkadaşlar. E, biraz fazla almış olabilirim. Elin ayarı gene kaçmış olabilir. Çok fazla bilmiyorum. E, ilkini hemen bir münzeviyle okumaya başlayalım bence. E, zamanı gelmiş miydi? Gelmişti. Tamamdır. Bir B K sonra M sekiz olacak. Bu arada galiba bayağı fazla aldık. E, olsun. Kullanırız yani yine de. Bir seri seri başlayalım. E, arkadaşlar bu salı zaten ben duyurusunu yapmışımdır. E, maalesef ticaret serimiz gelmeyecek. E, kız kardeşimin şu anda siz bu videoyu izlerken düğünü olduğundan dolayı mecburen videoyu çekemedik. O yüzden bir hafta sonrasına ertelenmiş olacak. Ve daha da kötü tarafını söyleyeyim arkadaşlar size. E, maalesef sanırım iki gün, e, civarında bizim sürgündeki farmımız boş duracak. Hatta bu iki gün galiba tam da bitiş zamanına denk geliyor petimizin. Ondan sonra artık kostümlerimizi falan tazeleriz. Ejder altına götürürüz. Karakterimizi bir doksan beşe attırırız açıkçası. E, ardından da Büyülü Orman'da ortadan yavaş yavaş ilerleriz arkadaşlar. Bu arada bitmiş bile ve biz bayağı almışız. Ya hatta yanlışlıkla bir tane münzevi de okuduk. Münzevi de harcadık diyelim. E, elimizde beş tane ruh taşımız var. Bu beşini de okuyalım açıkçası. Şöyle bir ejderha darbesini geliştirme taraftarıyım açıkçası arkadaşlar. E, kutsama biraz daha durabilir. İlk hedefimiz bence kesinlikle ejderha darbesinden yana olmalı. E, tabii ki de bu arada arkadaşlar, bu arada çok güzel G üç oldu. Münzevileri harcamayacağım. E, bizim bir sonraki skillimiz biliyorsunuz. Artık ne kaldı? Uçan tılsım kaldı. Yansıtmayı perfect demek gibi bir amacım yok. Yani aceleyle perfect demek gibi bir amacım yok arkadaşlar. E, zamanla artık o. Elimize geçtikçe yaparız. E, çünkü bizim daha biliyorsunuz altı birinci skill'lerimiz var. Onları da perfectleyeceğiz. E, şampiyon level olduktan sonra artık Yohara skill'imizi perfectleriz diyelim. Elimizde bu kadar kaldı. Sıkıntı değil. Bunları e, bir köşeye atarız şu anlık. Elimizde ruh taşı olsaydı biraz daha da okurduk aslına bakarsanız ama şu anlık ruh taşımız yok. E şöyle gördüğünüz gibi sürgünden zaten yeni çıktık arkadaşlar. Ondan dolayı da envanterimiz tertemiz. E, korlarımızı açmıyorum. E, neden açmadığımı da şöyle göstereyim. Yani neredeyse dolmak üzere. Ve haberiniz olsun, ben bu karakterin diğer dört, e, yan karakterini altmış bir level'a kasacağım. E, core için, E T P için. E, çünkü oto hava bıraktığımız zaman elementte biliyorsunuz simya olayları biraz sıkıntı olacak. En azından biraz oradan destekleriz. Biraz App Market'ten destekleriz. App Market'ten core alabiliriz arkadaşlar. Bili-, e, oradan gelenler genelde fitliyor. Biz hepsini süreye kullanacağımız için illaki biraz zarara girmiş oluruz ama yapacak bir şey yok diyelim. Atımızı hemen şöyle bir çağırıp canlandırmaya çalışalım.
Şöyle hemen atımız geldi. Çok güzel. Hazır gelmişken de arkadaşlar dediğim gibi artık ben at görevini yapmak istiyorum. Şöyle başladığımız zaman nereleri verdi? Şuraları verdi arkadaşlar. Hemen şu kalkanımızı çıkarttık arkadaşlar. Biliyorsunuz kalkanımız sıkıntı yaratıyor. Hareket hızımızı kısıyor. Ben hemen bir tanesini yapayım. O şekilde geleyim. Ya umarım artık gerçekten de <laughs> geçer. Çünkü e, şöyle göstereyim. Şu anda binicilik üçte. E, bayağı da oldu yapmadığım. Ama bundan önceki videolarda bahsetmişimdir arkadaşlar. on dört on beş defa civarını denedim. Yani yazık günah baktığınız zaman da e, şu an çoktan bu arada dokuz veya on olabilirdi. on bir yapmaya çalışıyor olabilirdik. Sağlık olsun diyelim. Bu arada neredeyse bitirdik gibi bir şey oldu zaten. Ben hemen şunu yapayım. Verdiğim zaman görüşelim. Şöyle ilk turu bitirdik arkadaşlar. Bir lütfen tekte geç. Ha, tekte geçmezsen ikide geç diyelim. E, tamam, çok güzel. Tamamdır. E, bu turu bu sefer atlatmış olduk. Açıkçası bu videoda bir tur daha görebilir misiniz bilmiyorum. Gösterir miyim onu da bilmiyorum. Normalde biliyorsunuz ben göstermeyi çok sevmiyorum. Şöyle hatta bir tane daha çağıralım. Süre sınırına bir bakalım. Şöyle de çağırdık arkadaşlar. Bir bakalım. on üç saat diyor. Bir tur daha arkadaşlar videonun sonuna doğru gösterebilirim sizlere bunu. E, şimdi yapacağımız şeyi söyleyeyim arkadaşlar size. E, biz gidelim. E, karakterimizin E T P görevini alalım. Aldıktan sonra da bunu sürgüne bırakalım. E, yavaş yavaş bu videomuzun içeriklerine devam edelim diyelim. Haydi geçelim bu kısmı. Şöyle geldik canlar. E, açıkçası güzel bir kar oranı gördüm. E, gördüğüm kar oranı da şöyle göreceğiniz üzere enerji parçası ve incilerle beraber arkadaşlar Kızıl Alev taşı üreteceğiz. Arkadaşlar biz buraya totalde sekiz yüz otuz M gibi bir para verdik. E, totalde de iki yüz denemelik bir hakkımız olacak. E, hesaplarıma göre arkadaşlar şu anda on yedi adet çıktığı zaman biz fit oluyoruz. Yani aslına bakarsanız yüzde on bildiğiniz gibi bir oran şansımız var. Yani yüzde on tuttuğu takdirde bile bir buçuk won kârdayız. Çünkü şu an Kızıl Alev taşları elli M'lere çıktı arkadaşlar. Ondan dolayı denemekte bence yarar var. Bir deneyelim şansımızı. Şöyle seri seri başlayalım. Ee, ilk sayfaya zaten düşecek direkt ben. Normalde hiç uyum değildir bu arada bakmak. Ama sizlerle beraber bir ilk defa bakalım. Şu anda pek hoş gitmediğini söyleyebilirim. Yani ortalama yetmiş tane harcadık ve dört tane çıktı. beş altı derken biraz hızlandı. E, biz de açıkçası arkadaşlar minimum on yedi tane lazım. on yedi adet çıktığı zaman da fit duruma geleceğiz. Şöyle kafamı çevirdiğim zaman şu anda sekiz adet var ve rezalet durumda ilerlemeye devam ediyoruz. Birazcık artması lazım. yüzde ondan çok daha düşükte şu anda. on beş adet oldu. on altı ve on yedi. Arkadaşlar açıkçası hiç hayal ettiğim gibi olmadı bu. Sebebi de biliyorsunuz hani iki yüzün yüzde onu arkadaşlar <laughs> yani yirmidir.
Yok ya. Allah Allah.
Ama gelin görün ki arkadaşlar bize on yedi adet verdi. Yani şu an ne zarar ne kârdayız. sekiz yüz otuz M verdik. sekiz yüz otuz M gibi bir paramız çıktı.
Normalde yirmi tane yirmi iki tane verirken biraz düşük verdi. Olsun, bir şansımızı denedik açıkçası canlar. E, bunları geri biz pazara atarız. Aynı fiyatlarından. Bu arada beyler paramızın azalmasının sebeplerinden bir tanesini şöyle göstereyim size. E, münzevi ve kötü ruh almış kadar onu görmüşsünüzdür. Bir de ben bin hep aldım arkadaşlar. Bu gece e, premium dükkan gelecek. Premium dükkan çekmek istiyorum tekrardan. E, elimizde bayağı bir azaldı. Şöyle de hatta size göstereyim onu da. E, yaklaşık olarak çok fazla bir şeyimiz kalmadı açıkçası. on iki gün ve on altı gün totalde kaldı. Normalde bu on altı gün bana fazla fazla yeter ama bildiğiniz gibi ticaret serisi çekiyoruz. O yüzden ister istemez onda gidiyor. E bu kısmı geçmeden önce bu arada bir önceki videomuzdan kalan uyanış farmımız vardı hatırlıyorsanız. E biraz da bunun sandıklarını açalım. on dört adet sandığımız var arkadaşlar. Bir bakalım. Şimşek çarpmalar burada güzel para ediyor. Açıkçası bu on dördü sattığınız zaman elli elli beş emlere tekabül ediyor. Yani iki şimşek çarpma bile çıksa karlı olacak diyecektim ki bugün çok şanssız bir başlangıç yaptık açıkçası. Gördüğünüz gibi sadece ilkinden çıktı. Geri kalanların tamamı açıkçası çöp. Ruh vuruşu bile yok. Gördüğüm kadarıyla. Aynen öyle. İlginç. Buradan da bir yirmi beş M civarlarında zarara girdik diyebiliriz. <laughs> Olsun. Biz devam edelim şimdilik. Her gün kar edeceğiz diye bir şey yok sonuçta baktığınız zaman. Videomuzun diğer aşamalarına yavaştan geçelim. Güzel video sizi bekliyor açıkçası. Haydi çok uzatmadan bu kısımları atlayalım. Şöyle geldik canlar. Evet, üç günlük bir core görevimizi yaptık arkadaşlar açıkçası. Ben şimdi bunları bir ilerletmeye başlayayım. Ender kısmında bir görüşürüz diyelim. Gördüğünüz gibi şöyle bu arada altyapılarımız da mevcut. Bayağı hani core'larımız da burada var. Ee, enderlerimiz de var. Yani elmas dışında hepsinin enderi de var. Ben hemen atayım geleyim arkadaşlar. Yaklaşık olarak dediğim gibi üç günlük, e, core'larımız vardı. Hemen bunları halledeyim. Karşınıza enderlerde geleyim. Arkadaşlar bu arada granaları atmayacağım yukarıya, haberiniz olsun. Safirleri atacağım. Granalar bizim süre özütümüz olarak kalsınlar üzerimizde. Onun bir bilgisini vereyim. Devam edelim biz bir. Şöyle geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üç önderimiz geçmiş. iki. Yeşimden bayağı bir geçti arkadaşlar. Yakut'ta da üç adet, iki adet geçti. Elmas'ta iki adet de geçti aynı şekilde. Elmas'ta deneyebileceğiz. Açıkçası arkadaşlar Safir Yeşim on x'te gideceğim ama iki defa üstü yakarsa bir tane Yakut atmayı planlıyorum. Ya bu seferki totemim o yönde. Normalde totem yapmıyordum ama bugün Yakut istiyorum. İki defa arda arda yaktı. Peki verdin mi? Tamamdır. Çok güzel. Aynısını Yeşim'de yapacağım arkadaşlar. Eğer Yeşim'de arda arda yakarsa geleceğim. Elmas'tan atacağım. Ama elmas da yine yandı. Neyse o zaman toteme artık gerek yok. Direkt seri seri atabiliriz. Bir tane daha aldık Yeşim. Ama biraz kötü oldu. on x'ten de bir tane verirse. Neyse. Yani üç günlük diye düşünürsek arkadaşlar beş won, yedi won ve dokuz won aldık buradan da. Açıkçası elmastan da almayı bekliyordum ama bu arkadaşlar bizim hatırlarsanız, e, bir önceki simya denememizden kalan, yani şu anda geçmedi.
Çok uzatmadan arkadaşlar şöyle geçelim. Biliyorsunuz ki biz app kuponu almıştık. bin app kuponu. E, bunun da sebebi arkadaşlar kişisel premium dükkandı. Ben bayağı bir pazar kurduğum için, yani daha doğrusu benim pazarlarım hep yedi yirmi dört açık ve şu anda ticaret sitemizden dolayı iki defa açık. Yani daha doğrusu iki farklı hesapta açık. Ondan dolayı birazcık şöyle açalım. Normalde ben direkt onlu yirmi alırım ama hadi videoda siz de görmüş olun diye. Şöyle bir iki tane şey alalım. Bir on taneye yakın. altı saat verdi. on iki saat verdi. altı saat. iki gün güzel. altı saatler vermese iyi olacak artık. Şöyle bir, bir hafta falan patlasa tatlı olacak. on iki saat. Bir gün. altı saat. Yani baktığınız zaman bir tane yirmili patlatalım arkadaşlar. Bir öyle görelim neler vermiş bize, görelim açıkçası oradan da. Bir üç günlük vermiş. Onun dışında büyük patladığı bir yer vermiş mi? sekiz gün, dört gün. Yani açıkçası arkadaşlar ben bir tane daha patlatmak istiyorum. Çünkü dediğim gibi iki farklı hesapta kullandığım için yetmeyebiliyor. Bir yirmi adet daha patlatacağım. Bu da bize yeterli olur diye düşünüyorum. Şöyle bir on saniyemizi bekleyelim. Şöyle bir haftalık falan patlatsa dört günlük patlatmış bir tane daha. Birazcık kötü bir açılım oldu açıkçası. Çünkü ne yedi günlük vermiş ne bir şey vermiş. Tamamdır, olsun. Biz şimdi yavaştan farma geçmeden önce hatta arkadaşlar bende marka birikiyordu. Markalarla şu anda yavrucuklar birazcık pahalı olduğu için yavrucuk kutusu alacağım arkadaşlar. üç adet alma hakkım vardı bildiğim kadarıyla. üç adet alalım şimdilik. Yani daha fazla alabiliyoruz tabii ki ama yüz elliyi almış olacağız. Ona da gerek yok. Kalsın üzerimizdeki altmış beşli de. Onu da üstümüze çekelim. Pazarımıza eklemiş oluruz zaten. Şöyle alalım onları da. Yavaştan şimdi farma doğru geçelim. Birazcık balık farmı yapmak istiyorum açıkçası. Bu arada Razador'dan çıkmıştık. Hani onu da E T P yapacağız diye Razador'a girdim. Hemen bir balık farmına doğru geçelim arkadaşlar ufaktan. Biraz özledim balık tutmayı. Yaklaşık bir haftadır tutmuyoruz. Evet, şöyle geldik beyler. Bayağıdır biliyorsunuz balık farmı atmıyorduk. Yani ben video arkalarında da açıkçası atmıyordum. E, gördüğünüz gibi de yirmi gün geçmiş üzerinden. Biz totalde herhalde üç dört saat falan balık tutmuşuzdur. En fazla beş saat tutmuşuzdur ki beş saat yoktur bile. üç saat max'tır diyelim. E, birazcık balık tutmak istiyorum açıkçası arkadaşlar. E, ilk hedefim bir altı yüz yem atmak. Eğer ya bir düşündüğümden daha fazla gelirse belki bir altı yüz daha atarız açıkçası. E, yine de ben onun sözünü vermeyeyim size. E, çünkü balık tutmak bana kalırsa sıkıcı ama gayet yüksek getirisi olan bir şey. E, açıkçası da dediğim gibi bir altı yüz atarız. E, bakarız bir. E, nedir bu arada? Benim açıkçası genelde yap bir de hedefim şudur arkadaşlar. iki yüz tane de en azından iki defa görmek ve birini tutmaktır. Yani altı yüzü de üç tane ya bir tutmamız lazım. Eğer üç de bir tutarsak bir altı yüzü de atarız. Ya baktığınız zaman zaten altı yüz tane atması bir saate yakın sürüyor. üç ya bir de hesaplasanız bir on otuz beş yem yapıyor. Ya öyle çok absürt rakamlar değil o yüzden. Daha önceden tuttuğumuz balıklar hala üzerimizde. Daha bunların satışını yapmadık. E biraz biriktirerek yapmak istiyorum. Neyse, lafı uzatmayalım. Şöyle alalım.
Yemimizi de buraya. E, bineğimiz de burada zaten. G'ye basarak aç kapı yapabiliyoruz. Bilgi kısmımızı alalım. Bir başlayalım arkadaşlar. İlk balığımıza sizle beraber bakalım. Ondan sonra da ben hatta iki hesaba bakalım. Ondan sonra ben altı yüzden bitirince geleyim arkadaşlar. Bana kolay gelsin diyelim. Bitirdik beyler altı yüz yemi. Ee, zırhla yaptım gördüğünüz gibi. Bu arada biraz açık parmaklarım yorulmuştu açıkçası. Bir ara elektrikler gitti falan derken birazcık uzun sürdü denilebilir yani. Bir iki yüzünü ilk başta, dört yüzünü de elektrikler geldikten sonra yaptım. Ancak şunu söyleyebilirim. Uzun zamandır tuttuğum en ama en verimsiz balıktı. E, şöyle hatta size göstereyim. Yani arkadaşlar altı yüz yemde sadece bir yapbi, bir de altın sutak gösterdi. Altın sutağı tuttuk, yapbiyle tutamadık. Ve gördüğünüz gibi diğer balıklarımız oldukça değersiz balıklar. Yani bir palamut falan değiller. E, bir adet kadife, bir adet palamut, bir adet kurbağa ve bir adet altın sutak tutabildik sadece. Bu arada göstermediği için tutamadık. Yani gösterip de almadığı için de değil. Öyle bir kötülük de oldu açıkçası. Neyse, yapacak bir şey yok. Yani baktığınız zaman burada Happy Top'u biriken para nedir derseniz. Açıkçası ortalama arkadaşlar burada bir yetmiş yetmiş beş M civarında bir para var. Çok tatmin edici bir para değil. Çünkü dediğim gibi neredeyse bir saate yakın sürdü altı yüz M'in tamamını atmak. Birazcık üzdü açıkçası ama her zaman tabii ki de değerli balıkları durmadan tutacağız diye bir şey yok. Bu arada bayağıdır ben bir saatlik olan balık bonusunu alamıyorum açıkçası arkadaşlar. Yani o olduğu zaman aslında çok güzel değerli balıkları gösteriyor. Biliyorsunuz zaten o tutma şansı değil de değerli balıkları gösterme şansını arttırıyor. N T diyelim. Neyse, balıklarımızı da ızgaradan geçirdik. E, yavaştan biz serimize devam edelim arkadaşlar. E, videomuzun diğer kısmına şimdiden geçelim hadi. Atlayalım bu kısmı. Evet beyler, e, hem birkaç gün oyuna girmeyeceğim. Ondan dolayı üzerimizdeki parayı bir harcamak istiyorum. altmış won gibi bir para var. Ha, boş durmasın, ticaret yaparız dedim. Hem de biliyorsunuz bu hafta yayınladığım ticaret videosu birazcık kısa oldu. E, Salı günü de çekemeyeceğimi düşünürsek, e, sizlere birkaç tane en azından bu hesaptan da olsa ticaret videosu gibi niteliğinde birkaç item alırken falan kayda gireyim dedim. Ben şimdi birkaç tane iteme bakayım. altmış won gibi paramız var. Hepsini harcamak gibi bir hedefimiz yok açıkçası. E, yaklaşık olarak dört beş gün oyuna giremeyeceğim için dört beş günlük süreçte satılacak itemlere bakacağım. Ben şimdi birkaç tane item bakayım arkadaşlar. E, bulunca zaten kayda girmiş olurum. Yani mesela beyler burada iki tane altı buçuk won'dan alabiliyorsak fake değilse alalım. Bunları yedişer won'dan atarız. Yani elli elli bir on güzel bir kar açıkçası. E, dediğim gibi dört beş gün olmayacağım için dört beş günlük sadece satılacak itemlere bakacağım. Ondan sonra çünkü şamanımıza ufaktan itemler alacağımız için mesela silahın süresi bitmek üzere. Ona yeni bir silah bakacağız. Hatta burada da bakarım. Eğer bulabilirsem güzel bir silah onu da alırım. E, şimdi birkaç tane daha iteme bakayım. Öyle geleyim ben yanınıza.
Hatta buldum bile beyler. Şurada kırk bir ortalama. dört şeytan. Baktığınız zaman kırk beş ortalamaya denk geliyor. on bir won'a var. Ee, biz bunu geri satabiliriz. Hatta almadan önce şöyle bir sekizlere de bakayım sizlerle beraber. Eğer varsa daha uygun, daha güzel bir şey ama gördüğünüz gibi yani yedi won'a geldik bile. E, sekizin de yedi won'unu almaya gerek yok açıkçası. Aynı ortalama zaten. E, dokuz yapmakla uğraşamayız biz onları. Çok da avantajlı bir şey yok gibi gözüküyor. Biz o on bir won'luğu alalım. Hatta ben arkadaşa yazayım. Eğer açıksa bir görelim kendisini de. Canlar açıkçası almaktan vazgeçtim. Şunu alalım biz bir. E, bir won karla satacağım. E, dediğim gibi zaten bunda bir amacımız olmadığı için maksat para beklemesin. Tekrardan orkide çam buluruz biz ilerleyen vakitte. Yani hevesim kaçtı diyebilirim açıkçası. Ondan dolayı almadım. Biraz düşündüm de yani. Belki dokuza sekize falan bulabiliriz diye dedim. üç dört gün içerisinde. Ondan dolayı vazgeçtim diyelim. otuz yedi won gibi bir para kaldı. Çok fazla bir şey bulamıyorum ama aramaya devam edelim. Büyük ihtimal zırhlarda buluruz. Ben şunları pazara atayım fiyatları unutmadan da. Bulursam gelirim. Yine şurada da bir wonluk kar var. Şunu da alalım. Bunlar yedi won'dan falan çok rahat gidiyor arkadaşlar. Sura zırhlarına bakacaktım. E, normalde bunlarda güzel karlar olabiliyor. Çünkü beyler Ninja ve Şaman'a göre, e, talibi o kadar çok olmadığı için bazıları elinden uzun süre çıkartamıyor. Çıkartamadığı takdirde daha uyguna satıyor. Aslında çok güzel bir zırhmış bu. E, H P absorbesi veya veya H P'si olsaydı alınabilirdi ama yani yirmi iki won'a ikisinden biri de olmayınca alınması çok da mantıklı hale gelmiyor. E, çok da bir paramız kalmadı. otuz bir won gibi bir paramız var açıkçası. Ben birkaç şeye bakayım. Eğer bulursam geleyim arkadaşlar. Bulamazsam da tekrardan bir şamanımıza geçiş yapalım. Ondan sonrasında yavaştan videonun sonuna doğru gitmiş oluruz zaten. Aynısını da savaşta buldum arkadaşlar. yedi won'a. Şunu da alalım. sekize atarız. Bundan da bir won gibi bir karımız var diyelim. E, bu kadar yeter diyelim bu arada. Simyalarımız satılmış. Aldığımız kostümleri geri koydum. Çünkü düğün yüzünden ne zaman gireceğimi tekrardan bilmiyorum. Sürelerin geçmesini de istemiyorum. E, aldığım fiyattan attım açıkçası pazara. Tabii ki Efsun attığımız fiyatları da ekledim. Yani şöyle göstereyim. bir won aldığımızı bir seksene koydum. O şekilde söyleyeyim size. E, bunu da sekiz won'a atacaktık. Tamamdır. Yani yirmi dört won gibi paramız var ama dediğim gibi şu anda bulabildiğim başka da item yok. En azından otuz altı won gibi bir kısmını harcadık. Çok büyük karlar etmedik açıkçası. iki üç won gibi karlar ettik ama yeterli arkadaşlar baktığınız zaman. E, maksat envanterimize para durmasın dedik. E, şimdi hemen bir şamana geçelim. Son bir tuşlarımıza bakalım arkadaşlar. Ondan sonra videonun sonuna zaten gideriz. Evet, şöyle de geldik arkadaşlar. Videomuzun sonuna doğru gelirken tekrardan bir şamanımıza gireriz dedik. Bakımdan çıkmıştı zaten sunucu. Ne yapacağız derseniz de açıkçası bir at görevi yaparız. Biyoloğumuzu, E T P'mizi alırız. O ruh taşımız geldiyse okuyalım. Dediğim gibi ejderha darbesine öncelik vereceğim. E, şu an üzerine ruh taşı tedariği de yaptım. Suramızdan arkadaşlar. Bir okumaya devam edelim.
Açıkçası biliyorsunuz zaten durumumuzu. Agresife düşmediği sürece okumaya devam ediyoruz biz. Şöyle en azından bir iki tane geçerse çok tatlı olacak. İlk başlarda hep yakıyoruz nasıl bir şanssa ama ardından zor olan kısımlara daha hızlı geçiriyoruz. O yüzden çok sesim çıkmıyor artık bu konuda. Çok güzel, G dört oldu. Peki bize buradan G beş verir mi soylu bitmeden? Birazcık da zenimiz var arkadaşlar açıkçası. on üç tane de zenimiz var. E, o yüzden biraz daha ilerleyebiliriz. Çok güzel. Biraz daha okumak istiyorum. Zaten daha iyi değiliz ve zenlerimiz de durduğu için biraz daha okuyabiliriz. Lag mı girdi? Ya bakım sonrasında arkadaşlar lag sorunu var. Hemen gelsin geleyim ben de. Ha şöyle de geldi arkadaşlar. Okutmamış bile. Olsun. Çok güzel. E, şu anda G altı oldu arkadaşlar. Bayağı güzel. Hız kesmeden hemen şuradan bir E T P'mizi alalım. Aradan çıksın. Bir daha buraya uğramak istemiyorum. E, görevimiz var mı onu da bilmiyorum ama bir taşı geliştir görevi varmış. Tamamdır. Önemli değil o. Hemen bir de biyoloğumuza gidelim. En son at yapar. Ondan sonra yavaştan artık arkadaşlar. Hem videomuzun sonuna doğru gideriz. Hem de karakterimizi sürgüne bırakırız. Şöyle de geldik biyolog vermeye. Bu arada gördüğünüz gibi dört adet kaldı lanet kitabına. Bir şey kalmadı açıkçası. Hız kesmeden bir de at görevine gidelim arkadaşlar. Şöyle hemen serice bir atımızı çağıralım. Yine dediğim gibi olacak zaten. İlk başta ben yaparım. Bitme noktasına size gösteririm onu. E, birinci köyde mi yapacaktık hala onu hatırlamıyorum. E, bir bakayım. Aynen birinci köyde yapacağız. Ben hemen yapıp geleyim arkadaşlar. Şöyle ilk atımızı bitirdik. Daha doğrusu ilk görevimizi bitirdik. Umarım tek tek kabul eder diyelim de bizi uğraştırmasın. Sürgündeki odamızda şu anda çünkü boş durumda. E, o odamızda kapılmadan gitmemiz gerekiyor. Genelde C H üçe takılıyorum arkadaşlar hep. Haberiniz olsun. Acemiyat sonuçları maalesef başaramadın dedi. Umarım geçen seferki gibi yormaz bizi diyelim. Ben hemen bir tur daha yapayım. Öyle geleyim canlar. Şöyle bir tur daha bitirdik. Yani ikinci de artık geçmezse geçene kadar devam edecek miyim bilmiyorum ama bir üç dört defa daha yaparım açıkçası. Tamam, bu sefer geçti. Gayet tatlı oldu. E, yavaştan o zaman arkadaşlar biz videonun sonuna doğru gelelim. Açıkçası güzel video olduğunu düşünüyorum. E, biliyorum her zamankine göre daha kısa bir video oldu. Ama ticaret videomuzdaki duyuruyu da izlediyseniz oradan da aşinasınızdır. Şu anda kendi özel hayatımda yoğun bir dönemdeyim. Ondan dolayı bir iki tane videomuz böyle olacak. Daha doğrusu böyle oldu diyelim. Bundan sonraki videolarımız böyle olmayacak açıkçası arkadaşlar. Buraya kadar geldiyseniz, videoyu beğendiyseniz ve videoların devamını da istiyorsanız kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yapabiliyorsunuz etkileşim için yorum yapmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videoda görüşmek üzere.